Tarihin garip bir cilvesi değil mi? Şimdi ikinci Beyazıt kardeşi Cem'e karşı Yeniçeri'nin desteğiyle tahta çıktı.
Evet.
Oğlunu, oğluna da Yeniçeri desteğiyle tahtı kay, kaybediyor.
Aynı şekilde kaybediyor oğlunu.
İşte hem öyle hem de işte destek almak gerekiyor.
Bu tarihin garip bir cilvesi olarak nitelendirilebilir.
Bir, bir gruptan destek alınması lazım. İkinci Beyazıt'ta sadece şeyde e, bildiğim kadarıyla Yeniçeriler değil de genel olarak toplum üzerinde zaten bir kabul var.
Yavuz neden destekliyor mesela Yeniçeriler?
Yani Cem'i falan, Cem'i çok fazla istemiyorlar çünkü Fatih Sultan Mehmet döneminde işte e, vakıflar tımara çevrilmiş vaziyette. Beş defa para basılmış, işte akçenin değeri düşürülmüş. Ondan sonra sürekli bir savaş hali, vergiler arttırılmış. Aslında ikinci Beyazıt bunları yapmayacağına söz vererek tahta çıkıyor.
Bu arada şey de söyleyelim mi hocam? Şimdi Fatih, yani sokağa çıksanız deseniz ki Osmanlı'nın en büyük padişahlarından birisi kimdir?
Tabii. İstanbul'u fethetmiş.
Fatih denir. İstanbul'u fethetti. Aslına bakarsanız Osmanlı döneminde yaşasaydınız, belki Fatih döneminde yaşasaydınız sevilmeyen padişahlardan birisidir Fatih.
Tabii.
Yani hem ekonomik olarak darboğaz olması nedeniyle hem de biraz önce bahsettiğimiz uygulamalar nedeniyle.
Çünkü pek çok kesim mesela Fatih'ten muzdarip. Şimdi e,
Fatih'in de zehirlendiğine dair iddialar var.
Fatih'in de zehirlendiği var ama şunu bir anlatayım istersen Kamil. Şimdi ikinci Beyazıt e, yola çıkıyor. Dimeteko bölgesine gidiyor. Yani tahtı bırakmış vaziyette Yavuz'a. Ama giderken işte asıl oluyorsa yolda ölüyor. Onun mesela ölmesinin sebebinin e, oğlu Yavuz tarafından zehirlendiği, zehirletildiği daha doğrusu öyle bir ihtimal beliriyor. Bazı kaynaklarda bu ifade geçiyor ama hani doğrudan hani böyle midir? Tabii onu e, bilmek söz konusu değil.
Ama bir de şöyle bir şey düşünelim ya, altmış beş yaşında ve e, Dimetoko'ya yola çıkarken zaten ağır ağrılar içerisinde. Yani e, tahterevan bile günde beş altı kilometre anca yol gidebiliyor.
Evet, anca yürüyor.
Abalar köyüne geldiğinde orada zaten artık e, hareket edemiyor. Orada konaklamak zorunda kalıyorlar ve e, yirmi bir Mayıs bin beş yüz on ikide altmış beş yaşında vefat ediyor.
Ya dediğiniz gibi belki de hani
Zehirlenmiş olabilir mi? Yani biraz önce girişte söylediğiniz şey çok önemli. Yani e, ikinci Beyazıt'ın varlığı
bir tehdit.
Yavuz için her zaman bir tehdit olarak kalacaktır.
Evet.
Dolayısıyla bunu göze almış, almamış olabilir. Yani babasını ortadan kaldırmış olabilir mi? Olabilir. Yani ne kadar rahat söylüyoruz. Ya kardeşini öldürüyorlar bu sistem <laughs> içerisinde. Babasını mı öldürmeyecek?